Karakterinizi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Tabii ki.
Babalar OG tam. Kafam bir mucit bam bam. Fly to Rotterdam.
Balım bazen korkuyor, bazen ağlıyor ama hayal gücünde birisi.
Bebekle modern dans dans. Dumanım hala kali. Üzülme anne, var param, uykuda bile big money.
Peki bir set gününe hazırlanırken neler yapıyorsunuz?
Diyezi aynı gratata, göremiyorum seni hani.
Hazırlıkta böyle ilk önce giyiniyoruz. Sonra gidiyoruz sete.
Göremiyorum seni hani.
Sete tıkır tıkır geçiyoruz.
Diyezi uçuyorum bura Bali.
Ha tamam.
Ama o karılar deli.
Çok güzel oldu. Eski bölümlerde Umut'un bir tane fakir olduğumuz için daha böyle ayakkabılar bulamıyorduk.
Seninki boş ver hep askeri. Yoruyorum batık bir gemi. Dalgalar yoruyor seni.
Umut'un böyle kocaman bir 46 numara bir ayakkabısı vardı.
Yukarı bak ve görürsün beni.
Onu çok güldürüyorduk.
Züleyha'nın da kemeri vardı.
Her seferinde sete gittiğimizde unutuyorduk. Geliyorduk herkes tam kayıta girecekken kemer uğraşmaya başlıyorduk böyle. Tabii o zamanlar hiç dizide anlamadığımız için hepsini almışız. Kendimize giydirmişiz kalın kalın böyle kemerler, ayakkabılar.
Ya.
Benim bir tane Tostik birazcık küçük ama birazcık büyük bir maymunum var.
Şey
O da Tosti'ye çok benziyor. Aşırı benziyor.
Sette dinlediğiniz bir şarkı var mı?
Var.
Telli Turnam'ı çok dinliyoruz. Yani başladığımızdan beri, şarkıyı duyduğumuzdan beri dinliyoruz yani.
Evet. <laughs>
Hala da söylüyoruz.
Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına. Telli turnam selam götür sevdiğimin.